Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ve yükselen Aslan Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yedi Ekim'de gerçekleşecek olan Dolunay. Bununla ilgili açılım yapıyorum. Bakalım bu Dolunayla Aslan Burcu için nasıl bir enerji geliyor ve ikinci konumuz ne olacak? Bakalım bilmediği şeyler, gizli olan şeyler neler ortaya çıkar, neler görebileceksin, neyinizi gözünüz açılır ya da ne, neler netleşir. Çünkü bu Dolunayda biliyorsunuz Dolunay her zaman bazı bize bazı şeyler gözümüzü açar, bir şey netleşebilir. Ya da gizli olan, her zaman gizemli olan dolunayla çıkar, gizli olan şeyler. Ayrıca dolunay enerji arkadaşlar, bırakma, tamamlama enerji. Bakalım Aslan Burcu sana nasıl bir enerji geliyor bu dolunayla. Ayrıca bu dolunay süper dolunay olacak. Ne demek, her zaman gibi daha güçlü bir etki hissedeceksin. Belki şimdi bile hissediyorsunuz, böyle bir duygusallaştınız ya da gerginleştiniz olabilir ya da insanlar gerginleştiğini. Bu hepsi dolunaydan alakalı. Evet, Aslan Burcu Dolunay. Bakalım nasıl bir enerji geliyor. O Asa sekizlisi. Asa sekizlisi bakar mısınız? Dolunay sana bazı yollar açılıyor, açıyor bak. Bazı yollar açıyor senin için. Güzel, bak senin için güzel bir enerji. Bir sürü olaylar netleşecek. Bir, bir dizi olaylar netleştire, netleş, netleştirebilirsin. Ee, ve hepsi bak yollar açık olacak. Bir yere gitmek, bir şey, biriyle bir şey konuşacaksın. Bak her şey biriyle konuştuktan sonra bir net bir cevabı alacaksınız arkadaşlar. Nasıl bu dolunay seni bütün yolları düzleyecek. Ne demek, sanki bütün engelleri dolunayla temizlenecek ve sanki bir şey bitirmek, bir şey netleşmek, öğrenmek istersen dolunayla bunu hepsi gerçekleşebilirsin. Evet bak kılıç altısı bu dolunay aslanlardan arkadaşlar bütün negatif negatif bırak, geriden bırakıyor. Ne demek? Aslanlar aslında bu dolunayla beraber e, aydınlığa çıkıyorlar bak. Özellikle yaşadığınız belirsizlik varsa, mesela sağlık sorunları, ne bileyim teşhis bulamadınız, e, bilmiyorum tedavi bulamadınız ya da başka bir alanda bir şey vardı, belirsizlik vardı ve bir türlü bunu ne olacak sorunu çözümü bulamadınız gibi gösteriyor. Bir kriz yaşadınız ve bu krizde nasıl çıkmayı bilemediniz gibi görünüyordu. Burada görünüyor. Ve bu dolunayla beraber aydınlığa çıkıyorsun. Nasıl bu dolunayla bütün enerji, negatif enerji, bu belirsizlik enerji bak geriden bırakacak, geriden bakadığında geçmişinde kalacak. Ne demek, bir sanki Aslan Burcu bir arınma süreci içerisine geçiyorsunuz bu dolunayla.
Ama bak asa üçlüsü tekrar yollar açıldı. Bir değişim var sizde. Birileri burada ikamet değişikliği, birileri yollara gidiyor. Bak bir sürü yollarınız açık, başarı görünüyor. Nasıl bu dolunayla itibaren aslanlar bir başarılı bir süreç içerisine giriyorlar. Ne demek başarılı biz? Mesela bir yere gitmek istediğine bir planları vardı. Bu planları gerçekleşmek için imkanları yoktu. Nasıl yapacağını bilmiyordu. Engeller vardı ve buna şu an bu dolunayla bütün engelleri e, kalkıyor ve senin için bir başarılı bir süreç geçiyor, e, başlıyor. Ne demek? İstediğin şeyleri daha kolay gerçekleştirebilirsin. E, ne bileyim, gitmek istediğin yerlere gidebilirsin. Mesela işten ilgili değişmek istediğin yapabilirsin. Bunun yollar açık olacak. Çünkü bak asalar her zaman bize hareket arkadaşlar. Hareket vaat ediyor ve bu da çok fazla asalar görünüyor. Ne demek? Çok fazla hareket. Ne bazı şeyler değiştirmek, e, gerçekleştirmek için imkanlarınız olacak. Çünkü artık bu belirsizlik o negatif üzerinize kalktığı için bir bak her şey net olacak gibi. Bu dolunayla ne demek? Önünüze görebileceğinize, ne yapmak istediğinizi görebileceğinize, gerçekten artık bazı şeyler emin olabileceğinize gösteriyor. Evet, kupa yedilisi. Kupa yedilisi bak bir sürü fırsat, bir sürü e, bir sürü arkadaşlar. Hmm, bak sana sunulan bir sürü şeyler geliyor bak. Yeter ki aklını topla. Ayrıca çok fazla alışveriş görünüyor aslanlarda. Alışveriş yapıyorsun gibi bir şey var burada. Sana bak böyle nasıl bir enerji geliyor bak. Tepsiyle sunulan bir şey var. Bak hepsi dolu dolu nimetler. Yeter ki bu sana sunulan bu fırsatları, bu hepsi bir fırsat arkadaşlar. Tekrar bak bir sürü fırsatlar size sunuluyor aslanlar. Ve bu sunulan sana fırsatlar, e, bunları tabii ki e, aklın karışmasın. Bunlar bir şey için kullan, planları gerçekleştirmek için kullan, bir şey değiştirmek için kullan bu fırsatları. İmparator bak, imparator ne demek? Evet, aslanlar biraz ego artacak gibi gösteriyor. Ego, kendinize daha saygı, kendinize daha değerli bileceğinize. Evet, belki biraz da ego da yükselir. Ama bunu ne demek? Çünkü kendi değerinizi bildiğiniz için bu olabilir. Ve imparator, bu size burada güç enerji geliyor. Güç artık kaosu, kaostan çıkmak için bir gücünüz olacak. Ne demek? Hayatınızı düzene sokabilmek için. Bütün yolları açık olacak. Yeter ki yapmak isteği olsun sizde.
İmparator bak bu dolunayla özellikle aslanlar bir hayatınızı düzene sokun. Mesela düzenli besleyin. Bak buradan kupa yedisi bak besle beslemeye, çünkü burada bir bolluk, kupa yedili bolluk var ve bunlar şey yok, bir düzensizlik buradan var. Ve arkadaşlar düzenli beslemeye girin. Düzenli spor yapın. Ne bileyim düzenli hayatınıza mesela burada bu dolunayla ne sona erdirmelisiniz? Bu hayatınızdaki mesela bir yerde düzensizlik varsa, kaos varsa bunlar hayatından çıkacaksın. Mesela dolunaydan sonra sabah kalkacak bir plan hazırlayacaksın. Sabah bu sekiz, bu kalk, bu saatte kalkıyorum. Bu da yemek yiyorum. Bu kadar bu kadar yemek yiyorum diyeceksin kendine. Ve bunu böyle bir plan program hazırladığınız zaman, o plana göre uyuduğunuz zaman bak inanın ki hayatınızda çok bir şey, bir şekilde değişecek. Çok güçleneceksiniz. Sağlığınızla ilgili özellikle böyle bir değişimler olacak. İmparator ne demek? Enerjinize, kendini, değerinize, her alanında büyük bir, bir güç hissedeceksiniz. Ama bunu önce bir düzene, bazı şeyler düzene sokmak için yeni senin elinde arkadaşlar. Unutmayın ki bu, bu böyle bir enerji geliyor. Bunu ama burada ben tekrar söylüyorum. Bunu kendi kendine gerçekleşemiyor. Bak hareket dedim burada var. Ne demek? Bazı şeyler yapacaksın. Sen yapacaksın. Bir, bir kart daha alalım. Evet, Asa Kraliçesi. Asa Kraliçesi sen bak kendi e, senin enerji e, Aslan Burcu e, güzel bak bu her şey düzene soktuğunuzdan sonra enerji inanılmaz değişiyor bak. Kendinizi daha özgür hissediyorsunuz. Ne demek? Bir şeyle kurtuluyorsun mesela seni kısıtlayan sorunlar. Asa Kraliçesi ne demek? Enerji, ateş enerji, istek, heyecan hayatına geliyor. Ne demek? Mutluluk, e, ne bileyim. Sıkıntılar bak böyle düş... Sıkıntılar bitiyor bak senin için bak halesiz oluyorsun bak. Değişir, enerji inanılmaz değişir. Aslında tam kendi enerji içinde olacağınıza. Liderlik enerji geliyor. Ne demek? Bazı şeyler üstlenebilirsin, sorumluluklar alabilirsin. Ama hayatınıza düzene soktuğundan sonra burada görünüyor. Ve özellikle bir şey yap, mesela plan yapacaksınız arkadaşlar. Ve bu planını, bu planınıza hayatınıza kalıcı olmak istiyorsunuz. Mesela bir şey dediğim gibi haya, mesela bir besleme programı hazırlıyorsun ya da e, ne bileyim artık ne problem hazır, hazırlıyorsunuz siz biliyorsunuz. Bunu dört ay uymaya çalışın. Bunu hayatında kalıcı olmak istiyorsan dört ay uymanız gerekiyor. dört aydan sonra zaten gerek yok. Zaten buna alışkanlık haline geleceksin için Aslan Burcu. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım hangi gizemli olan şeyler ortaya çıkabilir. Bilmediğin şeyler neler öğrenebilirsin yine ne, neler gözünü açılır.
Denge. Artık biraz biliyor musunuz? Huzur bulabileceğinizi, artık daha dengeli olabileceğinizi bak. Bak güneş doğuyor sizin için. Ne demek? Huzurunuzu. Şimdi huzur nasıl, huzuru bulabileceğinize bir bilgi nasıl, huzuru nasıl olabilir? Huzur hayatına denge nasıl sokabilirim? Böyle bir biriyle bir tavsiye alacaksın ya bilgi öğreneceksin. Belki beni dinlediğinizden sonra bu da sizin için de bir bilgi olabilir. Denge kartı bu. Huzur, huzur gizemi. Evet, kupa onlusu, kupa onlusu aile mutluluğu vaat ediyor. Uzun vadeli vaat, aile mutluluğu. Ya da birileri için mesela aile içinde hani çok fazla büyük bir sırlar varsa aslanlar. Bu da tabi bilmiyorum, belki kaç sene önce seninle saklayan bir şey varsa bunu ortaya çıkabilir. Aile içindeki olaylar aslanlar için. Uzun belki yıllar önce seninle bir şey sakladılarsa bunun ortaya çıkabilir. Ermiş kartı, aslında ermiş kartı. Bak sana bir, sen bir arayıştaydı. Aslan burcu sen bir arayıştaydı. Bir şey arıyordu bak. Sürekli bir şey araştırıyordu. Aile için bir şey araştırıyordu. Ve aradığı şeyler bulacaksın. Bak bilgi geliyor sana, bir ışık geliyor. Ama acaba mutluluğu mu aradısın? Belki Aslan burcu bir mutluluğu, huzur arayan bir aslanlar vardı. İnan ki bu dolunayla bu gerçekten bir mutluluk, bir huzur arıyorsa e, bu huzuru götürebileceksin, bir bilgiye ulaşacaksın. Sana bir şey ışık olacak. Bir bilgi e, ya da içinde bir ışık doğacak. Evet, ben bunu yaparsa bunu huzur bulabilirim. En bunlar e, ne bileyim artık bununla ilişki kurarsa bununla mutlu olabilirim. Bak sizin içine bazı şeyler de doğacak gibi gösteriyor. Bu sizin için bir ışık olacak. Huzuru olabilmek için ışık. Tılsım dokuzlusu. Evet, tılsım dokuzlusu bir rahatlama. Her şeyde bak kurtulduğunu, bir şeyde sırlardan. Bir, bir, ben size öyle söyleyeyim. Üzerinde herhangi bir enerjin varsa, negatif de enerjin varsa üzerinde bu dolunayla hepsi çıkıyor. Bak bu fark edeceksin. Nasıl ne fark edeceksin? Ne kadar rahatladığını, ne sanki üzerine bütün negatifler kalktığını bunu hissedeceksin. Ve tılsım dokuzunda bu, bu özgürlük, keyif e, ve rahatlık kartı görünüyor. Ve buradan rahatladınız, bazı şeylerden rahatladınız, hafiflediniz.
Göreceksiniz, hissedeceksiniz. Evet arkadaşlar, inşallah da öyle. Bak Aslan Burcu çok güzel bir enerji çıktığı için sizin için ve dediğim gibi demek ki bu dolunayla itibaren hayatınıza düzene sokmaya, hayatınıza planlı programları, ne demek bir plana programa uymanıza benim inan ki çok büyük bir fayda getirecek. Tabii ki bunu yapıp yapmamak sizin elinde. Benim söylemek düşer. Ve buradan açılımımı sonlandırıyorum arkadaşlar ve herkese iyilik, güzellik, şifa diliyorum. Ee, ve sizden rica video beğenmeye ve abone olmayanlar için abone olmayı davet ediyorum. Ve hoşça kalın.